Amerika şimdi kapitalist bir ülke. Limit yok. Parayı ödediğin sürece başvuru tekrar tekrar yapabilirsin. Şimdi bundan sonra aslında daha da eskiden olan, daha geleneksel olan ben bilgimin ve birikimimin Amerika'ya şu katkısı olacak, onun da Amerikan ekonomisine, kültürüne falan şu katkıları olacak diye bunları artık ciddi ciddi her bir başvuran özelinde göstererek ispat etme kapısı kaldı. Diğerinde de oluyor. Diğerinde de hani biz de yapıyoruz o tip başvuruları ama onda artık böyle ayaklarının çok ciddi yere basmasını istiyorlar. Bir önceki başvuruda şöyle bir yatırım alacağını söylemiştin. Nerede bu yatırım? Bak eski başvurudan bu kadar vakit geçmiş. Yaptın mı sen diye soruyor. Yani bu şunu gösteriyor. Çok ciddiye alarak böyle iyice bakıp inceleyip yani böyle üstün körü ya bu adam kaliteli adam bırakın işte alsın falanın devrinin geçtiğini gösteriyor. Dolayısıyla burada daha zor yol olan, biz de çoğunlukla hani bireylerde o yolu tercih ediyoruz. Her bir kişinin uzmanlığı üzerinden Amerika'ya sağlayacak katkıyı ispat etmek. Bu işlerle çok uzun yıllar uğraşınca pek çok alana girmiş çıkmış oluyorsunuz. Pek çok alanı da biliyorsunuz. Dolayısıyla belirli yönlendirmeler yapabiliyoruz.